Bunlar Ekim'de dipler temizlenmeye başlanır. Yağmurlar da yağdı mı Kasım'da da dip toplama başladı. Şimdi zeytin toplama başladığımız zaman hani olan ağaç furmalı bir ağaçsa iki sepet koruz yanımıza. Birine yağlık zeytinleri toplarız, birine de furmaları toplarız. Ondan sonra işte o furmaları yıkar, tuzlar, bidona koruz. Cam kavanoza, hani cam kavanozda daha güzel muhafaza olur. Furma yağlı yoğurtla güzel gider. İşte kuru, kuru soğan da kırarsın yanına. Kelesan yaparsın. Zeytinyağı katarsın, limon dilimlersin furmaya. Limonlu furma olur, çok güzel olur. Bunlar dibinden topladığımız olmuş olgun haldeki furmalar.